Wista Bilişim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun fiyatlarının arttığı bu dönemde nasıl ucuza Steam cüzdan bakiyesi alabileceğinizi göstereceğim. İlk uygulamamız Papara. Papara yüzde on cashback veriyor. Toplamda yirmi liraya kadar kazanabiliyoruz. Yani maksimum iki yüz liralık bir alışveriş yaptığımız zaman yirmi lira cashback olarak hesabımıza geliyor. Böylece iki yüz liralık Steam cüzdan kodunu yüz seksen liraya almış oluyoruz. İkinci uygulamamız Nice uygulaması. Nice yüzde yirmi veriyor. Toplamda yüz liraya kadar kazanabiliyoruz. Böylece maksimum beş yüz liralık bir alışveriş yaptığımız zaman beş yüz liralık Steam cüzdan kodunu dört yüz liraya almış oluyoruz ki gayet iyi, yüz lira cebimize kalıyor. Üçüncü uygulamamız, çok fazla indirim yok ama eklemek istedim. Burada Tosta uygulamasının içerisinde yüz liralık Steam cüzdan kodunu yüz on liraya satıyorlar. Ancak yüzde on beş cashback iade olduğu için yüz liralık Steam cüzdan kodunu doksan beş liraya almış oluyorsunuz ve en karlı yöntemlerden bir tanesi e, Counter eşyası alıp, C S G O eşyası alıp daha sonra bunu satmak. Sadece Counter değil, Dota iki olabilir, Team Fortress olabilir. E, Steam pazarında mevcut olan oyunların eşyalarını e, bu e-ticaret sitelerinde, oyun ticaret, eşya ticaret sitelerinde aratarak siz de kâra geçebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Örnek olarak Counter'daki eşyaların satışına girdim. Burada görmüş olduğunuz üzere Steam'deki fiyatı iki yüz yirmi lira olan bu eşya şu anda yüz dört liraya başka bir alıcıdan, e, alabiliyorsunuz. yüz dört liraya aldığınız zaman alıcıya para geliyor. Yani Steam'deki parasını o kişi, e, kartına çekmiş oluyor. Ama siz iki yüz liralık bir eşya yüz liraya aldığınız için Steam'de satarken işte vergiler kesildiğinde iki yüz liraya satmış oluyorsunuz. Yani yüz liraya iki yüz liralık eşya satıyorsunuz. Eşya sattığınız için zaten Steam bakiyesine gelmiş oluyor. Görmüş olduğunuz üzere yüzde yirmi beş var. E, yüzde yirmi eşyaların indirimi var. E, sadece Buy No Game olmak zorunda değil. Oyun for, game satış, hesap satış gibi, e, sitelerden de e, güvenli alışveriş yaparak, güvenli olduğunuz sitelerden alışveriş yaparak ucuza Steam cüzdan bakiyesi alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sizin bildiğiniz yöntem, sizin bildiğiniz uygulama site varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.